Merhaba arkadaşlar. Opamp uygulama devrelerinde ikinci olarak eviren yani faz çeviren yükselteç devresini inceleyelim. Nedir faz çeviren yükselteç? Giriş geriliminin opamp'ın inverting yani eksi giriş ucundan uygulandığı yükselteçlerdir ve geri besleme elemanı olarak direnç kullanılır. Giriş gerilimi ile çıkış gerilimi arasında 180 derece faz farkı vardır. Yani giriş pozitif ise çıkış negatif, giriş negatif ise çıkış pozitif değerlidir. Şimdi şekil üzerinde inceleyecek olursak V in giriş gerilimi, R in giriş direnci, V out çıkış gerilimi, RF geri besleme direncidir. Eviren yükselteçlerde kazanç nasıl hesaplanır? K eşittir geri besleme direncinin giriş direncine oranıdır. Yani K eşittir eksi RF bölü R in formülü ile kazanç hesaplanır. Şimdi burada önündeki eksi işareti bunun eviren tip bir yükselteç olduğunu ifade etmek için kullanılır. Yani giriş gerilimi ile çıkış geriliminin 180 derece faz farklı olduğunu belirtir. Çıkış gerilimi neydi opamplarda çıkış gerilimi? Kazanç ile giriş geriliminin çarpımına eşitti. Eviren tip yükselteçte kazanç eksi RF bölü R in formülü ile hesaplanıyordu. Dolayısıyla çıkış gerilimi V out eşittir eksi RF bölü R in çarpı V in formülü ile hesaplanır. Şimdi örneklerimize geçelim. Şekilde eviren tip bir yükselteç devresi var. Çünkü giriş gerilimi hangi uca uygulanmış? Eksi uca uygulanmış diyoruz. Şimdi şekil üzerine baktığımızda R1 giriş direnci 10 kiloohm, RF geri besleme direnci 10 kiloohm, V in giriş gerilimi 2 volt olarak verilmiş ve bizden ne istenmiş? V out çıkış gerilimi ile Kazanç değeri istenmiş. Peki bizim kazanç formülümüz neydi? K eşittir eksi RF bölü R in formülünden K eşittir eksi 10 bölü 10. O da eşittir eksi 1 olur diyoruz. Çıkış gerilimi ise V out eşittir K çarpı V in formülünden V out neydi? Kazancımızı ne bulmuştuk? Eksi 1 çarpı giriş gerilimimiz neydi? 2 volt. Eksi 1 ile 2'nin çarpımı eksi 2 volt olur diyoruz. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde de yine bir tane eviren tip yükselteç devresi var. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü giriş gerilimi hangi uca uygulanmış? Eksi giriş ucuna uygulanmış diyoruz. Neler verilmiş şimdi soruyla ilgili olaraktan bize? Şekildeki devrede V in eksi 3 volt, R in 5 kilo ohm, RF 10 kilo ohm olarak verilmiştir. Bizden istenen nedir? Devrenin kazancını ve çıkış gerilimini bulmamız isteniyor. Neydi kazanç formülümüz? K eşittir eksi RF bölü R in formülünden K eşittir eksi 10 bölü 5, o da eşittir eksi 2 olur. Yani kazancımız neymiş? Eksi 2 imiş. Çıkış gerilimi ise V out eşittir K çarpı V in. Yani çıkış gerilimi eşittir kazanç çarpı giriş gerilimi formülünden V out, K'mız neydi? Eksi 2. Peki giriş gerilimimiz neydi? Eksi 3. Eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı bize 6 volt sonucunu verir.